Değerli dostlar, herkese günaydın. Budapeşte'de 3. günümüzdeyiz. Arkadaşlar, Macaristan Budapeşte'de önemli sorunlardan bir tanesi de bu para bozdurma meselesi. Özellikle exchange ofisler ciddi komisyonlar uyguluyorlar. Komisyon almayan exchange ofisi bulmanız gerekiyor. Benim bulduklarımdan bir tanesi var. Bu Gordion Ter tramvay istasyonunun hemen karşısında, şöyle göstereyim size. Şurada bir Bolt var. Şu anda kapalı burası. Burası arkadaşlar komisyon almıyor. Buna dikkat edin. Değerli dostlar, şu anda dünyaca ünlü Budapeşte'nin en ünlü kafelerinden biri olan New York kafenin önündeyim. Doların, euronun Türkiye'de ateş aldığı bir dönemde burada bir çay ve kahve içmek epeyce bir elimizi yakacak. Biz sadece buraya dıştan bakınmakla yetinecek gibi görünüyoruz şu anda. Şimdi şöyle size dışarıdan göstereceğim. Arkadaşlar burası Szimpla Kert. Özellikle gece hayatının önemli noktalarından bir tanesi. Eski komünizm dönemine ait harabe bir bar burası. Gece buraya gelebilirsiniz. Arkadaşlar burası da Karavan. Budapeşte'nin sokak yemekleri anlamında önemli noktalarından bir tanesi. Hello. Close.
Arkadaşlar şu anda Musevi Mahallesi'ndeyim Budapeşte'nin. Burada birçok sinagog var. Ama çoğu giriş ücretli. Siz de bu duruma göre değerlendirirsiniz. Arkadaşlar burası Budapeşte'nin en büyük sinagogu. Genelde girişler 3000-2500 forint civarı.
Arkadaşlar burası Büyük Sinagog veya Dohani Sokağı Sinagog olarak da biliniyor. Bu sinagog 1854 ile 59 yılları arasında inşa ediliyor. Daha önce buranın bir Yahudi mahallesi olduğunu söylemiştim. İkinci Dünya Savaşı sırasında Naziler burayı büyük bir toplama kampına çeviriyorlar. Ve bu kamptan birçok Macar Yahudisi imha kamplarına gönderiliyor. Yani tarihi gerçekten çok acılı. İkinci Dünya Savaşı sırasında bu gettoda 2000'den fazla Yahudi açlıktan ve soğuktan maalesef ölüyor ve cesetler de bu büyük sinagogun hemen önündeki mezarlığa gömülüyor. Aslında burası bir mezarlık arkadaşlar.
Değerli dostlar, şu anda Budapeşte'nin önemli noktalarından bir tanesi olan Margaret Adası'ndayım. Burası tam köprünün ortasında. Oldukça güzel bir park. Budapeşte'ye geldiğiniz zaman burayı da değerlendirebilirsiniz. Bakın şu köprünün üzeri. Tramvayla burada inebilirsiniz. Gördüğünüz Tuna Nehri. Burada Danube deniliyor buna. Köprünün üzerinden indikten sonra hemen sola dönüp adaya doğru devam ediyorsunuz. Bu Tuna Nehri'nin üzerinde küçük minik bir ada.
Arkadaşlar bu Margaret Adası'nın içerisinde bir aqua park var. İnsanlar buraya denize girmeye geliyorlar. Aslında Tuna Nehri'nin içine giriyorlar. Oldukça meşhur ve popüler bir yer. Siz de buraya gelirseniz buradaki aqua parkı değerlendirebilirsiniz. Değerli dostlar, şu an Margaret Adası'ndayım. Bu ada oldukça büyük. Eğer buraya gelmek isterseniz gelmeden önce muhakkak planlama yapmanızı ben tavsiye ediyorum. Çünkü ada gerçekten büyük. Şu anda adanın uç noktasındayım. Burada büyük bir tane aqua park var. İleride Japon bahçesi var. Gelmeden önce planlama yapmanız önemli. Dediğim gibi ada büyük. İçeride bir otobüs dönüyor. Belediye otobüsü 26 numara. Belli duraklara kadar gidiyor geliyor. Onu da kullanabilirsiniz. Ada çok güzel. Eğer zamanınız varsa buraya muhakkak uğramaya çalışın.
Ağaçlar 4-5 derece havayı soğutur.
Se lo so che luce in cielo una stanza quando manca il sole, se non ci sei tu con me, sì, Finestre mostra a tutti il mio cuore che hai acceso. Chiudi e non trovo la luce che hai incontrato per strada. Time to say goodbye. Paesi che non ho mai veduto e vissuto con te. Adesso sì li vivrò con te, partirò sulla per mari che io lo so.
Herkese günaydın. Bugün Budapeşte'de dördüncü günüm. Bugün Viyana'ya geçiyorum arkadaşlar. Şu anda Budapeşte Deli tren istasyonundayım. Viyana'ya otobüs veya tren ikisinden biriyle geçebilirsiniz. Ben saat 7.45'te olan RegioJet'in, yani bu Prag'a gidiyor normalde. O treni tercih ettim. Yolculuk aşağı yukarı 3-3,5 saat sürecek. Hep beraber görelim.
Kék hullám Intercity vonat 3 perc múlva indul a negyedik vágányról.
Arkadaşlar trenin içi bu şekilde.